şey vardı yani. Bugün sen şey deyince buradan geldi aklıma. Ne geldi? Yapma. yapma ne olur Lütfen Oh be Şöyle doya doya bakamadım sana. Her detayını özlemişim yüzünün be kızım. Beni gördüğün zamanlarda bile. Bir lafsa o zaman. Mesela şurana böyle dalmak istiyorum. Olmuyor. Böyle tadını çıkara çıkara bakamıyor insan. Dila. Beni affettin değil mi? Affettin de ne olur. Önce konuşmamız gereken başka bir şey var. Ben diyeceğimi dedim. Dedin ama... ...yani böyle alelade Hayır, hayır değil. Değil. Kuzgun bak. Ben her gün bunu eline almak için kendince bir sebebim var mı yok mu düşünmek istemiyorum. Her ne olursa olsun bana verdiğin sözü tutacağından emin olmak istiyorum. Anladın mı? Dila. Ucunda ölüm olsa da yine de o silahı almayacağım elime. Öyle konuşma. Bak gör. Sen onu bıraktığın zaman o karanlık peşini bırakacak biliyorum. Fark etmez. Ben senin için, bu ihtimalimiz için her şeyi yapmaya razıyım. Biz yaşadıklarım, yaşadıklarımız yetti. Sensizlik bana yetti. Yaşadık, gördük. Artık öğrendik değil mi? kafamıza vura vura öğrettin. <laughs> bak kumar yok, silah yok. Böyle en baştan tertemiz, pırıl pırıl bir hayat. Yeter ki sen bana hep böyle güzel bak. Yeter ki hep anlayalım birbirimizi. Dilan. Beni bu hayatta senden başka tamamlayacak hiç kimse yok. Hiç kimse. Bir şey soracağım. Sor. Benimle evlenir misin? Hı? Ee, yani tabii de... ...böyle bir tuhaf olmadı mı ya? Seninle her yola varım ben. Seninle bütün hayata varım. Vallahi değil sırf. Yokluğa da. Yani aklına ne geliyorsa. Yani. Benimle evlenir misin? Ben yirmiyedimde vazgeçmek istedim, her şeyden senden vazgeçmek istedim, seni unutmak istedim. Yirmi altımda, yirmi beşimde vazgeçmek istedim. Yirmi dördünde, yirmi sadece gidemezsin, vazgeçemezsin. Benimle olabilmek için aşka ihtiyacım var Kuzgun Cebeci. Benim sadece sana ihtiyacım var. Hı. Beni ilk görünce kalbin çarpmadı mı? Havalarına mı diyorsun? Hı, Hı Çarptı tabii çarpmaz mı? Ben dedim ne oluyor hayır yani. Atraksiyona gireceksin ondan mı falan diyorum kendi kendime. Sonra düşünmedim ama. Sonra işte senin bu Otelle kapının önüne gidince sen böyle lap diye çekince beni. <laughs> Nasıl şok oldum. Ne yapıyorsun ya? <laughs> i̇şte orada ikinci parti çarpıntı geldi. Sonra da durduramadık zaten. Ne senin ne çarpıntıyı. Ne yapacağız biz kuzgun? Cevaplar sende. Yok mu bir cevap anahtar Sadece sen Dila. Sadece ben. İkimiz. göremiyorum desem. Gözlerimi al derdim. peki? Yerine duyardım. Sonra bir şekilde anlatırdım sana. kaybolmuşsam. Bırak yolumuzu bulayım kuzgun. sana havlu getireyim